VOA Türkçe'den herkese merhaba. Begüm Dönmez Ersöz ben. Bugün Beyaz Saray'da peş peşe iki lidere, yani Başkan Trump ve Mike Pence'e yakın çalışan isimlere koronavirüsü teşhisinin konulmasıyla birlikte bu yönde artan endişeleri anlatalım. Biraz bu gelişmelere yer verelim istedik. Şimdi dün hatırlayacaksınız, Başkan Trump'ın yaverlerinden birisinin korona testi pozitif çıkmıştı. Yani yaver derken işte yemeğini servis eden ya da arabasına binerken yardımcı olan, kıyafetleriyle ilgilenen bir çalışandan bahsediyoruz. Ve bugün de bir gün sonra da başkan yardımcısı Mike Pence'in çalışanlarından birisinin korona virüsü testi pozitif çıktı. Peki Pence bunu nasıl öğrendi? Bu haber Mike Pence'e nasıl geldi? Şimdi iki lider de, hem Başkan Trump hem de Başkan Yardımcısı Mike Pence, malum yavaş yavaş artık bu farklı eyaletlere yaptıkları ziyaretlerle aslında yoğun denilebilecek bir programın içerisine girmiş durumdalar son bir hafta içerisinde. Mike Pence de işte bu kapsamda Iowa eyaletine gidecekti. Iowa'yı ziyaret edecekti. Sabah saatlerinde uçağına bindi. Air Force Two'ya bindi. Başkan yardımcısı uçağına bindi çalışanlarıyla birlikte ve o esnada çalışanlardan bir tanesinin korona testinin pozitif çıktığı haberi geldi Mike Pence'e. O çalışan o esnada uçakta mıydı? O bilinmiyor ama en azından Mike Pence Iowa'ya gitmek üzere uçak havalandığında bu çalışan uçakta değildi, onu biliyoruz. Korona testinin pozitif gelmesinin ardından Mike Pence'in çalışanının, Amerikalı gazeteciler tabii Mike Pence'in ziyaretini, Iowa ziyaretini takip ediyorlar. O esnada bazı çalışanların, danışmanların, bazı isimlerin uçaktan indirildiğini aktardılar. Bu haberin gelmesinin ardından ve Mike Pence'in uçağı da bu korona vakasının görülmesinin ardından bir saat gecikmeli olarak uçağa kalktı Mike Pence'in Iowa'ya gitmek üzere. Şimdi peş peşe gelen iki vaka haberi, Başkan Trump'ın yaverine konulan korona teşhisi ve şimdi de Pence'in çalışanına, bu iki vakayla birlikte Beyaz Saray'da korona endişesi bir miktar artmış durumda aslına bakarsanız son dönemde. Peki bununla ilgili olarak Beyaz Saray ne gibi önlemler alıyor ya da Trump ne yapıyor örneğin? Dün yaverine korona teşhisi konulduktan sonra bugün iki farklı programı vardı Trump'ın. Sabah saatlerinde bir etkinliğe katıldı. Öğleden sonra da hatta biraz önce kameraların karşısına geçmişti. Cumhuriyetçi Kongre üyeleriyle bir araya geldi Trump. Damadı ve danışmanı Jared Kushner da yanındaydı. Masada otururken sosyal mesafe kuralına bir miktar riayet edildiğini söylemek mümkün ama yine maskesi yoktu Trump'ın. Ve geçtiğimiz günlerde de Bir maske üretim tesisinde fabrikayı ziyaret etmişti Trump Arizona'da. Orada da kameralar karşısına geçtiğinde yüzünde maske yoktu ama dedi ki gazetecilere arkada taktım, yani yanımda maske vardı ama kameralar karşısında maskesi yoktu Trump'ın. Peki Trump neden maske takmıyor sorusu tabii bir iki gündür epey tartışılıyor. Başkan Yardımcısı Mike Pence de bir kliniği ziyareti sırasında, koronavirüsü hastaların ziyareti sırasında maske takmamıştı. Sonradan demişti ki işte test ediliyoruz, test yapılıyor sürekli ama bir yandan da gelen tepkiler ve eleştiriler sonrasında takmam lazımdı diye de bir öz eleştiri de yapmıştı Mike Pence. Fakat kameralar önüne bakıldığında Trump maske takmıyor. Neden takmıyor? ABD basını bu soru üzerine epey gidiyor birkaç gündür. Özellikle de işte tabii ülke liderinin şimdi Beyaz Saray'da bugün sabah saatlerinde Trump Fox News'un bir yayınına katıldı. Orada dedi ki bazı Beyaz Saray çalışanları artık maske takıyorlar dedi. Peki örneğin Trump'ın işte yemeğini servis eden çalışan maske takıyor mu? Artık onlar da takmaya başladılar dedi Trump. Ve her iki lider de hem Başkan Trump hem de Başkan Yardımcısı Mike Pence'e her gün koronavirüsü testi yapılıyor. Normalde haftalık olarak yapılıyordu, her hafta yapılıyordu. Ama artık her gün test ediliyor. Hem Trump hem de Mike Pence. Hatta dün Trump'ın yaverlerinden bir tanesine koronavirüsü teşhisi konulmasının ardından Beyaz Saray demişti ki hem Pence'e hem de Trump'a test yapıldı. İkisinin sonuçları da negatif geldi denilmişti. Peki Trump'a antikor testi yapıldı mı? Yani bir kişinin virüse daha önceden yakalanıp yakalanmadığının anlaşılması da yardımcı olan, bu açıdan önemli olan antikor testi. Trump dedi ki henüz yapılmadı bana ama muhtemelen çok yakında yapılır dedi antikor testi de. Demiştik ya biraz önce liderler işte Kasım ayında tabii seçimin de yaklaşmasıyla ziyaretlerine yeniden başladılar demiştik hem Pence hem de Trump. Dışişleri Bakanı Mike Pompeo da ziyaretlere başlıyor. İlk olarak İsrail basını duyurmuştu İsrail'i ziyaret edeceğini Pompeo'nun. Dışişleri Bakanlığı da doğruladı. 13 Mayıs'ta Mike Pompeo İsrail'de olacak. Kudüs'te Başbakan Benjamin Netanyahu ile görüşecek. Bu ziyarette Dışişleri Bakanı Pompeo'nun Amerika'da koronavirüsü salgınının başlamasından, daha doğrusu Biraz daha krizin tırmanmasından diyelim, Mart ayından itibaren salgın esnasında yapacağı ilk yurt dışı ziyaret olacak ve bu görüşmenin gündemi de, İsrail ziyaretinin gündemi de İsrail ve Amerika'nın koronavirüs salgınıyla mücadelede attığı adımlar ve bu yöndeki çabalar ve bir de İran bağlantılı olarak bölgesel güvenlik konuları denildi Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada. Şimdi dediğimiz gibi dün Trump'ın yaverine konulan korona teşhisi, Mike Pence'in çalışanına konulan korona teşhisi ki Mike Pence'in ofisinde çalışan bir başka asistana daha önce koronavirüsü teşhisi konulmuştu. Onun da testi pozitif çıkmıştı. Bu ikinci çalışan olmuş oldu. Mike Pence'in ofisinden korona teşhisi konulan çalışanlar. Şimdi Amerika'da virüs sebebiyle, koronavirüsü sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı hala artıyor. Vakalar da tabii artıyor ama liderler bir yandan da siyasi liderler bu yoğun ziyaret programlarına da başlamış durumdalar. O yüzden Beyaz Saray'dan da ısrarla her iki liderin de hem Trump'ın hem Mike Pence'in her gün test edildiği, test yapıldığı ısrarla vurgulanıyor. Çünkü malum işte biraz önce demiştik, Cumhuriyetçi Kongre liderleriyle de bir araya geldi Trump. Yakın mesafede çalıştığı, istişarede bulunduğu kişiler oluyor. Onlar açısından da tabii bu önemli. Bakalım yine yeni gelişmeler oldukça bu konuyla ilgili aktarmayı sürdüreceğiz. Beyaz Saray başka önlemler alır mı, alacak mı? Bu konuya ilişkin gelişmeleri de bizden yine takip etmeyi sürdürün diyelim. Şimdilik hoşça kalın.